Gir.
Efendim, Matmazel Maksude'yi getirdim.
Çıkabilirsin.
Bir bardak su rica ediyorum.
Buyurun. Oturun lütfen. Sizin gibi bir hanımefendiyi böyle misafir etmek istemezdik ama durumunuz giderek fenalaşıyor matmazel.
Ne istiyorsunuz Monsieur?
Sizinle açık konuşacağım. O gece Mustafa ile kaçarken sınırdan erzaklar geçirdiğinizi biliyorum. Erzakların şehre geldiğinden de haberdarım. Siz de oradaydınız. Bu sizin de suç ortağı olduğunuzun ispatıdır. Yerinizde olsam bana her şeyi açık açık anlatırdım.
Benim bir malumatım yok Monsieur. Bu erzakları da şimdi sizden duyuyorum. Biz Mustafa ile kaçmak istedik. Aziz de bize yardım etmek istiyor.
Bana daha fazla yalan söylememenizi öneririm matmazel. Çünkü erzaklar bulduğum zaman sadece siz ve Aziz değil, o gece evdeki herkes suçlu durumuna düşecek. Yani anlayacağınız Payidar ailesinin başı büyük belada. Eğer burada bana her şeyi itiraf ederseniz, babanızla aramızdaki yıllara dayanan hukuk sayesinde belki sizin için bir umut olabilir. Her şeyi kendi aramızda halledebiliriz. Ancak böyle adaleti kandırmaya devam ederseniz, o zaman Payidarlar çok büyük, çok büyük bir felaket bekliyor. Matmazel, hepiniz erzaklar nerede biliyorsunuz. Yerinizde olsam size verdiğim bu fırsatı iyi değerlendirirdim.
Söyleyeceğimi söyledim Mösyö. Ekleyecek bir şeyim yok.
Siz hala durumun ciddiyetinin farkında değilsiniz. Bu işin sonu idam. Biliyorsunuz. Hı? Peki madem konuşmuyorsunuz, o halde sizi bu gece nezarethanede misafir ederim Maksude Hanım. Tutuklusunuz. Fransa!
Buyurun efendim.
Matmazel bu geceyi nezarethanede geçirecek.
Baba.
Kapıyı aç.
Baba.
Nereye götürüyorsunuz kızımı?
Lütfen zorluk çıkarmayın.
Tutukladılar baba beni.
Korkma. Ben seni çıkaracağım, merak etme. Korkma sakın Maksude. Mösyö, bu defa çok ileri gittiniz.
Siz de.
Maksude Hanım,
Kenan Bey. Sizi nasıl aldılar içeri?
benim de kendime göre bir gücüm var bu şehirde. İyi misiniz? Maksude Hanım, ben sizden özür dilemeye geldim buraya. Niyetim inanın sizin adınızı lekelemek veya sizi zorda bırakmak değildi lakin öyle bir vaziyette kaldım ki yalan söylemek zorundaydım.
Sizin suçunuz değildi.
Eğer sizin kaçtığınız yalanını söylemeseydim Adem ve Aziz şu anda hayatta olamayacaktı. Ne olur beni affedin.
Küs değilim ki size. Bilakis müteşekkirim Kenan Bey.
Ben aslında bir yandan da sizden helallik almaya geldim.
Helallik alacak bir şey. Benim hakkım helal olsun size. Söyledim ya, doğru olanı yaptınız zaten.
Evet ama bununla alakalı değil.
Maksude Hanım, Mustafa'nın uğruna can verdiği erzaklar şu anda benim Fransızlarla ortak işlettiğim zahire dükkanına taşınıyor. Hepsini ben dağıtacağım biliyor musunuz? Mustafa boşuna ölmedi Maksude Hanım. Sadece bunu bilin ve bana hakkınızı helal edin. Biz belki bir daha karşılaşamayız diye ben size veda etmeye geldim.
Ben size borcumu nasıl ödeyeceğim?
Estağfurullah. Bana borçlu değilsiniz. Ben bunu Mustafa için yaptığım kadar sizin için de yapıyorum. O Pierre sizi burada daha fazla tutamaz. Ben ona lazım olan tek kanıtı ortadan kaldıracağım. Siz merak etmeyin.
Canınızı tehlikeye atıyorsunuz.
Maksude Hanım, karşılıksız olsa bile her aşk fedakarlık ister. Hoşça kalın. Şimdilik.
Allah'a emanet olun. Allah'ım sen koru.